Seninle bir yuvamız olsun isterdim. Ömrüm kollarında geçsin isterdim. Seninle bir yuvamız olsun isterdim. Ömrüm kollarında geçsin isterdim. Senden başkasını nasıl severdim? Sen beni bir türlü anlamıyorsun. Senden başkasını nasıl severdim? Sen beni bir türlü anlamıyorsun. Ben seni sevdim diye sitem mi ediyorsun? Ben seni sevdim diye benden mi kaçıyorsun? Söyle vefasız söyle, nedir bu halin? Söyle sen kendini ne sanıyorsun? Ben seni sevdim diye sitem mi ediyorsun? Ben seni sevdim diye benden mi kaçıyorsun? Söyle hayırsız söyle, nedir bu halin? Söyle sen kendini ne sanıyorsun? Gülerken ağlayan garibe döndüm. Mutluydum birdenbire derde büründüm. Gülerken ağlayan garibe döndüm. Mutluydum birdenbire derde büründüm. Öl desen yolunda bil ki ölürdüm. Sen beni bir türlü anlamıyorsun. Öl desen yolunda bil ki ölürdüm. Sen beni bir türlü anlamıyorsun. Ben seni sevdim diye sitem mi ediyorsun? Ben seni sevdim diye benden mi kaçıyorsun? Söyle vefasız söyle, nedir bu halin? Söyle sen kendini ne sanıyorsun? Öyle şirinsin, öyle güzelsin, neden beni üzersin? Korkma gönül oyunundan, bir gün sen de seversin. Öyle şirinsin, öyle güzelsin, neden beni üzersin? Korkma gönül oyunundan hemen hanım, bir gün sen de seversin.
<clears throat> Aşkı tanısan bana hak verirdin. Günah değil mi, yazık değil mi sensiz geçen ömrüme? Öyle şirinsin, öyle güzelsin. Neden benden ayrısın? Korkma gönül oyunundan, bir gün sen de seversin. Öyle şirinsin, öyle güzelsin. Neden beni süzersin? Korkma gönül oyunundan, bir gün sen de seversin. Saçımdaki aklar gibi, yarım kalan aşklar gibi, fincandaki fallar gibi, ah, yakar beni hatıralar. Saçımdaki aklar gibi, yarım kalan aşklar gibi, fincandaki fallar gibi ya, yakar beni hatıralar.